Ne yazık ki sadece Harvard mezunu alıyoruz. Bırak Harvard Hukuk Fakültesini, sen herhangi bir hukuk fakültesine bile gitme.
Peki sana şaşırtıcı bir şekilde her şeyi çok iyi kavrayabildiğimi ve baro sınavını geçtiğimi söylesem?
Saçmalıyorsun derim.
Şuradaki Barbary Kanun el kitabı değil mi? Aç onu. Bir şeyler oku. Herhangi bir şey.
Sivil toplum örgütleriyle kurum arasındaki bağlantı çeşitli faktörlere dayanır ve...
Bunlar vekilin yolundan ayrılması, kurumun davacı tarafından geçerli sonuçlar elde etmesi ve doğacak zararların belirlenmesidir.
Bunu nereden biliyorsun?
Dediğim gibi, baro sınavlarına çalışırken öğrendim.
Tamam sivri zeka. Aç şu laptopu. Harvard'lı bir avukatın sana neler yapabileceğini göstereyim. Bir konu seç.
Hisse senedinin geçmişe dönük opsiyonu.
Geçmişe dönük opsiyon işlemleri, yasal bile olsa ihlalleri I R C bölümü dört yüz dokuz A'ya göre cezalandırılır.
Sarbanes-Oxley'i unuttun ama.
Sarbanes-Oxley sınırlarına göre yorum yapmak iki bin yedi sonrasında tartışmalı hale geldi.
Hayır, Mayıs iki bin sekizden sonra yapılan altıncı sirküllere göre tartışmaya açık değildir.
Bu çok etkileyici ama sen bilgisayar başındasın.
Hearts oynuyorum. Affedersin, beni alt etmek istiyorsan başka bir şey yapmalısın.
Çekil kenara. Şirketime yardımcı bulduğuma dair e-posta yollayacağım.